Cumhuriyet Halk Partisi tarafından otuz bir Ocak'ta başlayan ve iki Şubat'a kadar devam eden engellilik çalıştayının son gününde Cumhuriyet Halk Partisi Aile ve Sosyal Hizmetlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Aylin Nazlıaka, engellilik çalıştayının sonuç bildirgesini C H P İzmir İl Başkanlığı binasında açıkladı. Birçok özel gereksinimli bireyin bulunduğu etkinliğe Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu da katılım sağladı.
Sivil toplum örgütlerinin bize ilettiğine göre ülkemizde en az on milyon engelli yurttaşımız var. Engellilikten kaynaklanan zorluklardan etkilenen, doğrudan ya da dolaylı olarak etkilenen en az kırk milyon yurttaşımızdan bahsediyoruz. Bize iletilen bir konu vardı. O konuda İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay hemen ön aldı. İşitme engelli bireyler için hastaneye gittiklerinde e, yanlarında bir işaret dili tercümanı olması için ekip kuracağım.
otuz bir Ocak'ta başlayan engellilik çalıştayının son gününde toplanan sonuçları C H P Aile ve Sosyal Hizmetlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Aylin Nazlıaka çözümleriyle birlikte açıkladı.
Akraba evliliğine karşı farkındalık arttırılmalıdır. Genetik hastalıklar için yasal önlemler alınmalıdır. Sağlık kuruluşlarında erişilebilirlik arttırılmalıdır. Engelsiz sağlık iletişim merkezleri gibi uygulamaların bilinirliği arttırılmalıdır. Eğitim programları engellilere göre güncellenmeli ve dijital erişilebilirlik standartları geliştirilmelidir. Ayrımcılıkla mücadele yasası derhal çıkartılmalıdır. Farkındalık projeleri ve medyada kamu spotları ile engelliye dair bilinç arttırılmalıdır. Amacımız çok net. Engelli bireylere güven içerisinde yaşayacakları, onurlu ve eşit yaşam hakkının sağlandığı bir Türkiye inşa etmek.